Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gene Survival oynuyoruz bilgisayarda. Arkadaşlar biliyorum tabletteki Survival'ı çok erteledim. Ama onun da devamı gelecek. Hiç merak etmeyin. Bu oyun bu aralar beni bayağı sardı, o yüzden. Ama tabletteki Survival'ın da devamı tabii ki gelecek. Şimdi burada gördüğünüz gibi çok güzel. Biraz Birazcık geldi, gezdim geldim buraya. Buraya gördüğünüz gibi minimal bir ev yaptım. Böyle işte camlar falan. Sandık da yaptım. Zırh da yaptım kendim ama büyü basıp giymek istiyorum. O yüzden zırh askısı yaptım. Böyle envanterim. Su kovası falan da yaptım. Diğer şeyler burada zaten. Şimdi bizim yavaştan elmas bulmamız gerekiyor. Ama bunu giymem gerekiyor galiba çünkü maden tehlikeli bayağı. Evet, giydik şu anda zırhımızı. Orada shift'e shift'e basıyorum da iki kere W'ye basınca da oluyor. Onu unutmuşum ben ama shift'e basmak daha kolay. Neyse. Oyun bu arada maden değilmiş burası. Niye böyle bir şey olup olmuyor? Evet, oyunda bayağı bir lag var galiba. Bunda hardcore oynamamı istiyorsanız yazın yorumlara. Tırmanamıyorum ki ben buna. Orada köy mü bulsak ya? Ama daha evi yeni yaptık. Hemen köy bulmak istiyorum ben de. Oyuna köyler eklenmedi mi diyeceğim de o kadar da eski sürüm değildir. Şu an şu an oynadığımız sürüm bir nokta on iki nokta iki. Yani bir on iki iki. Öyle galiba. Ya ama şu an var ya benim bilgisi benim bilgi, ben laptop'tan oynadığım için altmış F P S alıyorum şu anda, görüyorsunuz. Böyle hareket edince yirmi bire kadar düşüyor. Sol üstten görebilirsiniz onu da. Şöyle hareket edeyim.
Bilmiyorum, arada kasıyor, arada kasmıyor. Ben laptop'tan böyle şeyler çekiyorum. Bilgisayar alacak param yok. <laughs> Şaka şaka. Şimdi es eskiden zırh askısı olmadığı için değişik bir model yapmışlar. Ya sürekli sürekli böyle şeyler açıkmış gibi geliyor. Ah. Bu evi de burada bırakmak istemiyorum ama birazcık gezinelim şuraya doğru. Bu arada benim o güneşe doğru gitme taktiğim işe yaramamış galiba. İşe yaramıyor galiba bu oyunda. Bakın on dokuz F P S alıyorum şimdi. Yürüyerek gitsem daha az F P S. Ay daha fazla yani. Onu da şöyle halledebiliriz. Şu an hiçbir şey göremiyorum ama yapacak bir şey yok. Bak böyle bile az F P S oluyor. Şunu dört yapalım. Şu an bayağı bir şey kapattım ama hiçbir şey değişmedi. Yani eğleniyorum gene de ama. Şimdi başka bir dünya açıp kreatifde eğlensem mi acaba? Hadi yapalım bari. Çıktım şu anda.
Çıkabilirse çıkacağız ya da single player. Bu arada sürüm dediğim gibi bir on iki iki. Buraya Buraya kod yazdım ama şu ikiyi silelim he. Bu oyunda sadece Village ve Dungeons var yani. Large Biomes Amplified Default. Bunda bonus sandık nasıl bir oluşturup bakalım. Done. Tamam. Başladık. Şuradan buradan em, looting üç, fire speed ve sonra elmas kılıç, şunları atalım. <clears throat> Bu mending tamir. Bu punch iki. Bu kırılmazlık. Şu neydi hatırlamıyorum. Rastgele bir şey işte. Eskiden totemler çok çirkinmiş var ya. Şimdi böyle bir tane de Wither çağıralım bakalım. Bir Örs alalım.
Kırılmazlıkla tamir. Punch iki ile. Ha bir dakika, geri tepmeyi almadım ben. Knockback. Hı. Knockback'le punch ikiyi. Looting üç ile fire, diğerini de öyle basarız işte. Şu an kılıcımız çok güçlü oldu. Şuradan ruh kumu alalım. Soul Sand. Bu arada burada bir şey oluyordu da. Burada eşyaları kaydediyorduk sanırım ama tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi bu arada Bedrock'taki gibi üst böyle şey yapınca göremiyoruz büyüleri, illa açıp <laughs> şöyle bakmamız gerek. yedi vuruyormuş. Çünkü neden? Bir büyüyü eklemeyi unuttuk. Bu kadar şey olsa da keskinlik beş olmadan hiçbir işe yaramaz. Dur, şurada vardı anvil. Oo. Ve on vuruyor. Tamam. Şunu atalım şöyle. Bu arada Wither çağrılıyordur inşallah. Ama çağrılıyor galiba. Evet. Biraz da End'e de gideriz, sonra videoyu kapatırız. Patlayacak şimdi bak. Çok yakında sıfır F P S alıyorum. Nereye gitti Wither? Heh. Aa, bu arada bonus sandığı açmıştık burada. Bir... <laughs> Ya bu yedi vuruyor. Bu nasıl on vuruyor? Elma ya, taş balta alsam elmas kılıçtan daha iyi vuruyor ya.
Tamam ya da boş ver, ben bununla uğraşmıyorum. And home. Koysana. Evet. Minecraft bitirdik.